Milyoner ömür borcu böyle. Lan yufkalara basmaya var, çekmeye var. Ne lan bu? Açılmıyor ama kardeş. Aman aman, Urfa sana küsmüş la, haberin olsun. Abi yufka yiyelim abi ye. Abi biraz hijyen ama ekmek parası, ekmek abi, ekmek. Ekmeğini yapacaksın, ekmek paranı kazanacaksın. Böyle bu işi bilmem. Allah seni kahretmesin. Küller müller tüm unun içine girdi. Yemezler yerler, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Abi yeter ya, yeter.
Evet sayın seyirciler, şu anda iğrenç bir imalathanenindeyiz. İçeriden çok pislik kokular geliyor ama dur bakalım ne çıkacak içeriden, çok merak ediyorum şu anda. Muhittin hazır mısın abi?
Hazır mı abi? Tamam abi.
Muhittin hazır mısın?
Hazır mı? Bir.
Abi giriyoruz.
Abi 1, 2, 3 abi.
Ne oluyor lan burada?
Abi ne oluyor ya? Abi.
Abi bunlar ne ya? Abi ortama bak Muhittin, inanmıyorum ya.
Abi.
Abi ne yapıyorsun ya?
Abi yufka açıyoruz.
Lan abi bu ne yufkası ya? Hasta mısın şu?
Abi yufka.
Ortama bak Muhittin abi, çek abi, her yeri çek abi ya.
Abi biz temiz abi biz.
Böceklere bak abi. Abi kara fatmalara bak ya.
Abi.
Abi
Abi bunlar ne?
Abi onlar bizim.
inanmıyorum abi kara. Abi ne?
Abi. Bunlar bizim elemanın. Eleman evi barkı yok çocuğun, biliyor musun? Doğudan geldi.
Abi bu. Abi inanmıyorum, don var burada ya.
Abi çekme çocuğun özeli abi.
Abi çocuğun başka özel yer mi yok sen burada?
Abi.
Ya biz bunları yiyoruz abi ya.
Abi şimdi bizim çocuk biliyor musun?
Abi bir çocuk köyden geldi diyorsun, bir bizim çocuk diyorsun abi ya.
Abi bizim çocuk köyden geldi. Çocuğun kalacak yeri yok. Şurada bak, şurada bir yerde, şurada yatıyor çocuk.
Abi inanmıyorum, ortama bak ya.
Şurada yatıyor. Şurada yatıyor abi.
Abi kara fatmalar geziyor, çoraplar var, inanmıyorum ya.
Ama abi ben sana söz veriyorum bak.
Abi şu dona bak ya, bu don nedir abi ya?
Abi uğra.
Muhittin çek abi, Muhittin hepsini çek abi bunların ya. Kamuoyu görsün abi bunları ya.
Abi sigara yak. Abi sigara yak.
Abi sen sigara... Abi ellerinin pisliğine bak ya, biz bunları yiyoruz abi ya.
Abi bunlar böyle. Ama şimdi bak sana şunu söyleyeyim. İmalathanemiz çok temiz olacak. Ben sana söz veriyorum.
Abi. Sen ne diyorsun şimdi bu durum hakkında, ne diyorsun abi sen?
Abi ben sana söz veriyorum. Allah'ın izniyle ben 15 gün bilemedim bir ay içinde burayı toplayacağım.
Abi.
Avrupa standartları.
Abi ben Uğur Dündar'ım.
Avrupa.
Abi ben Uğur Dündar'ım, bu da Muhittin.
Uğur abi biz seni ailecek çok severek izliyoruz.
Abi ailecek.
Biz senin hayranınız abi.
Kardeş.
Abi kurbanın olayım abi.
Kardeş.
Abi yapma.
Kardeş bak üstümü başımı un ettim bak kardeş, ben agresif adamım.
Abi.
Agresif adamım ben.
Abi kurbanın olayım. Çol çocuğun ekmek parası ya.
Abi çek şunları çek sen arada şunları çek, ben bunu ikna edeyim ya.
Abi.
Şu donu çek abi, bu don ne ya Allah aşkına ya.
Abi çocuğun özeli diyorum sen hala.
Muhittin. Muhittin çekiyor musun? Buraya yaklaşık bir ay önce gelmiştik hatırlıyorsan. Osman kardeşimiz buradaydı.
Evet abi.
Bize bir söz vermişti. Bakalım o sözleri tutabilmiş mi?
Hadi bakalım abi.
Dikkatle izleyelim bak. Selamünaleyküm lan.
Aleyküm selam Uğur abi.
Ne yaptın lan Osman? Aa mutfağa bak abi ya.
İyiyim abicim, sen nasılsın?
İyi Osman kardeş sağ ol ya.
Ara sahnesi.
<laughs> Osman.
Abi bundan sonra böyle. Burada imalat yok. İmalat bitti. Artık arıyorum. Sipariş geliyor. Verdim Avrupa standartlarında bir yere. Yapıyorlar abi, hiç uğraşmıyorum. Verdiğim sözü tuttum abi. Abi özür diliyorum. Özür dilerim abi.
Müsaade senin Osman, buyurun.
Buyur Ali'cim. Evet abi. Abi sen o siparişleri gönder. Ben internetten attım zaten size ne kadar gerektiğini. Tamam abicim, öpüyorum seni. Kolay gelsin, hayırlı işler. Böyle abi, telefonla iş. Oturuyorum, gönderiyorum. Bildiğin gibi. Emek Yufka. Kalitenin adı.
Taklit edilemeyen lezzet.